Arkadaşlar herkese merhaba. Grupta paylaşmış olduğum RefRef marka Citroen Berlingo paspası. Şöyle göstereyim. Şu araları tam kapatıyor. Yumuşak bir malzeme. Gerçekten kaliteli duruyor. Kalınlığı da gayet iyi. Ağır bir malzeme. Şuraları tam kapatıyor. Göstereyim size. Şöyle. Şurayı da kapatıyor. Göstereyim onu da. Şurada görmüş olduğunuz yer. Şaft yeriydi galiba. Tam hatırlamıyorum ama. Şuradaki tümseklik muhtemelen düzelecektir galiba. Bu ön taraf. Tam anlamıyla kapatıyor zaten. Oturuyor buraya. Kayma falan yok. Zaten alt tarafı çivili. Yani öyle söyleniyor. Şu kısımlar tam oturuyor. Bu kısım şoför koltuğu kısmı. Şurada bir ayaklık yeri var. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak. Buralara kadar tam oturuyor.
Her şey güzel. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Şura geçme yerleri. Mesela şu kısım dikdörtgen gibi bir yer. Ama burayı yuvarlak yapmışlar. O yüzden şu kısım şöyle şuraya oturmuyor. Muhtemelen bunu bir neşter yardımıyla şöyle şuraları hafiften kesip oturtabiliriz. Aynı zamanda burası da öyle. Biraz havada kalıyor. Şu şekilde göstereyim. Onu da halledeceğim bir neşterle. Onun dışında gerçekten çok kaliteli bir malzeme. Tavsiye ederim. En azından grupta almak isteyen arkadaşlarımız olursa yani bir referans niteliği taşır. Yani şu an için çok memnunum. Hadi herkese iyi sürüşler.